Hem remzen der. Ölmüş ağaçların dirilip yeşillenmesini görüyorsunuz. Odun gibi kemiklerin hayat bulmasını kıyas edemeyip istibad ediyorsunuz. Hem semavat ve arzı halk eden, semavat, semavat ve arzın meyvesi olan insanın hayat ve mematından aciz kalır mı? Koca ağacı idare eden o ağacın meyvesine ehemmiyet vermeyip başkasına mal eder mi? Bütün ağacın neticesini terk etmekle bütün eczasıyla hikmetle yoğrulmuş hilkat şeceresini abes ve beyhude yapar mı zannedersiniz? Der. Haşirde sizi ihya edecek zat öyle bir zattır ki bütün kainat ona emir ber nefer hükmündedir. Emri kün feyeküne karşı kemal inkiyad ile serfuru eder. Bir baharı halk etmek bir çiçek kadar ona ehven gelir, kolay gelir. Bütün hayvanatı icat etmek bir sinek icadı kadar kudretine kolay gelir bir zattır. Öyle bir zata karşı çürümüş kemikleri kim diriltir deyip kudretine karşı taciz ile meydan okunmaz. Sonra her şeyin hüküm ve tasarrufu elinde olan zat her türlü kusur ve noksandan münezzehtir. Tabiriyle her şeyin dizgini elinde, her şeyin anahtarı yanında, gece gündüzü, kış ve yazı bir kitap sayfeleri gibi kolayca çevirir. Dünya ve ahiret, ahiret iki menzil gibi bunu kapar, onu açar. Bir Kadir Zülcelal'dir. Madem öyledir, bütün delailin neticesi olarak siz de ona döndürüleceksiniz. Ayeti, yani kabirden sizi ihya edip, haşre getirip, huzur-u kibriyasında hesabınızı görecektir.